Selam arkadaşlar. Şimdi şunu da belirteyim. Şimdi mağaranın biraz üstüne çıktım. Az önce aşağıdan gösterdiğim yere. Mağara şu an girişi gözüküyor. Hira mağarasının. Şunu belirtmek istiyorum. Şu an Mekke Saat Kulesi'nin olduğu yerde. Yani şu parmağımın gösterdiğim yerde bakın. Yani şunu anlamıyorum. Yani oradan bu mağara yaklaşık nereden baksan dört beş kilometre rahat var. Belki de daha fazla. Arada yedi sekiz tane küçük dağlar var. Yani buraya gelmesi bile bayağı meşakkatli bir yol gerektiriyor. Aynı zamanda Hazreti Hatice de biliyorsunuz yemek getiriyordu. Haftada bir herhalde ya da bilmiyorum. iki üç günde bir yemek getiriyordu bu Nur Dağı'nın eteklerine bırakıyordu. Bayağı bir yol yani. Onu da belirtmek için tekrar çekim yaptım. Şuradan da biraz manzara, manzara seyrettireyim size. Bakın her taraf dağ. Şahane bir manzara. Tabi bu dağlar hep volkanik oluşum. Kaya, kayaların üzerine hiçbir şekilde ot yok. Dümdüz kaya yani bildiğiniz. Volkanik, volkanik dağlar. Kaç yıllık artık. İyi günler.